on altı. Kıskançlık. Füsun'un Turgay Bey'in tutkusundan ballandırarak söz ettiği akşam, Sibel'in anne ve babasıyla yazları oturduğu Anadolu Hisarı'ndaki eski yalıda, akşam yemeğinden sonra bir ara Sibel'in yanına oturdum. Canım çok fazla içtin bu akşam dedi Sibel. Hazırlıklarda hoşuna gitmeyen bir yan mı var? Nişan Hilton'da yapılacağı için aslında çok memnunum dedim. Bu kadar kalabalık bir nişan olmasını da en çok annem istiyordu biliyorsun. O da memnun. Nedir derdin o zaman? Hiç. Şu davetliler listesini versene. Annen anneme verdi dedi Sibel. Yerimden kalktım. Her adımda her tahtası başka bir gıcırtıyla inleyen köhne binayı titreten üç adım atıp müstakbel kayınvalidemin yanına oturdum. Efendim şu davetliler listesine lütfen bir de ben bakabilir miyim? Tabii çocuğum. Rakıdan şeşi beş görmeme rağmen Turgay Bey'in adını hemen bulup annemin bıraktığı tükenmez kalemle üzerini çizip karaladım. Ve aynı anda içimden gelen tatlı bir dürtüye uyarak yerine Füsun ile anne babasının adlarını ve Kuyulu, Bostan Sokak'taki adreslerini yazıp listeyi geri verdim. Ve alçak sesle dedim ki, efendim annem bunu bilmez. Adını çizdiğim beyefendi değer verdiğimiz bir aile dostumuz olmasına rağmen çok kısa bir süre önce ne yazık ki büyük bir iplik işinde rısa kapıldı. Bile bile bizlere çok büyük bir kötülük etti. Artık o eski dostluklar, o eski insanlık kalmadı Kemal Bey, dedi müstakbel kayınvalidem gözlerini bilgece kırpıştırarak. Umarım yerine yazdığınız insanlar da onlar gibi üzmezler size. Kaç kişiler? Anne tarafından uzak akraba bir tarih öğretmeni, yıllarca terzilik yapmış hanımı ve on sekiz yaşındaki güzel kızları. Aman iyi, dedi müstakbel kayınvalidem. Davetliler arasında o kadar genç erkek var ki onlarla dans edecek güzel genç kızlar yok diye dertleniyorduk biz de. Dönüşte Çetin Efendi'nin kullandığı babamın elli altı model Chevrolet'sinde uyuklarken şehrin geceleri her zaman karanlık ana caddelerinin karışıklığına, siyasal sloganlar, çatlaklar, küf ve yosun kaplı eski duvarların güzelliğini ve şehir hatları vapurlarının, projektörlerinin iskelelere, sokak aralarına, yüzyıllık çınarların yüksek dallarına ve arabanın dikiz aynasına vuran ışıklarına dikkat ediyor. Bir yandan da arka koltukta parke taşlarının sarsıntısıyla uyuyakalan babamın hafif bir horultuyla soluk alıp verişini dinliyorum. Annem ise isteklerinin olmasından memnundu. Hep birlikte gittiğimiz bir misafirlikten sonra arabaya geri dönerken hep yaptığı gibi o ziyaretin anlamını ve gördüğümüz insanlar hakkındaki fikrini özetledi hemen.
Evet, çok iyi, çok düzgün insanlar, çok doğru dürüstler. Alçak gönüllülüklerine, kibarlıklarına da diyecek yok. Ama nedir o güzelim yalının ama nedir o güzelim yalının içler acısı hali? Yazık. Hiç mi imkanları yok? İnanmıyorum. Aman yanlış anlama oğlum. İstanbul'da İstanbul'da Sibel'den daha hoş, daha zarif ve daha aklı başında kız bulabileceğine de inanmıyorum. Annemle babamı apartmanın önünde bıraktıktan sonra biraz yürümek istedim. Çocukluğumda ağabeyim ve annemle ucuz yerli oyuncaklar, çikolatalar, toplar, tabancalar, bilyeler, oyun kağıtları, içinden resim çıkan cikletler, resimli romanlar ve başka pek çok şey aldığımız Alaaddin'in dükkanının önünden geçeyim dedim. Dükkan açıktı. Alaaddin hemen önündeki kestane ağacının gövdesini dolayarak sergilediği gazeteleri indirmiş, İç ışıklarını söndürüyordu ki beklemediğim bir hoşgörüyle beni içeri buyur etti. Ve sabah beşte yenileri gelince iade edilecek gazete paketleri arasında eşelenip bu ucuz oyuncak bebeği almama müsaade edecek kadar vakit tanıdı bana. Bu hediyeyi Füsun'a vereceğim ve ona sarılıp bütün kıskançlığımı unutacağım zamana daha on beş saat olduğunu hesaplayıp ona telefon edemediğim için ilk defa bir acı hissettim. Hissettiğim tıpkı pişmanlık gibi içeriden gelen yakıcı bir şeydi. Şu anda ne yapıyordu acaba? Ayaklarım beni eve değil, tam aksi yöne götürüyordu. Kuyulu Bostan sokağa girince bir zamanlar gençlik arkadaşlarımın radyo dinleyip kağıt oynadıkları kahvenin önünden, futbol oynadığımız okul bahçesinin hemen yanından yürüdüm. İçimdeki mantıklı kişi bütün sarhoşluğuma rağmen ölmemişti. Kapıyı Füsun'un babasının açacağını ve bir rezalet çıkacağını söylüyordu. Uzaktan evlerini ve aydınlık pencerelerini görene kadar yürüdüm. İkinci katın kestane ağacına yakın pencerelerine baktıkça yüreğim hızlanıyordu. Yıllar sonra müzemizin bu noktasında sergilensin diye sanatçıya bütün ayrıntılarıyla sipariş ettiğim bu resim, Füsun'un evinde içeride yanan lambalardan turuncumsu bir renk almış pencereleri, arkadaki ayın ışığıyla dalları parıldayan kestane ağacını, bacalarla ve damlarla çizilmiş Nişantaşı göğünün arkasındaki lacivert gecenin derinliğini bir hayli iyi yansıtıyor da benim o manzaraya bakarken hissettiğim kıskançlığı bilmem müze ziyaretçisine verebiliyor mu? Bu manzaraya bakarken buraya aslında Füsun'un bu mehtaplı gecede bir kere görebilmek, öpebilmek, onunla konuşabilmek kadar bu akşam bir başkasıyla beraber olmadığından emin olmak için de geldiğimi sarhoş aklım şimdi bana dürüstçe söylüyordu. Çünkü artık bir kere sonuna kadar gittiğine göre o gün bana tek tek saydığı hayranlardan biriyle sevişmenin nasıl olacağını da merak edebilirdi. Füsun'un sevişmenin zevklerine yeni ve harikulade bir oyuncak edinmiş bir çocuk gibi içten bir heyecanla bağlı olması, sevişirken pek az kadında rastladığım, kendini yaptığı şeye bütünüyle verebilme yeteneği, içimde gittikçe büyüyen bir kıskançlık nedeni olmuştu.
Pencerelerine ne kadar baktım hatırlamıyorum. Çok sonra elimde hediye bebek eve dönüp yattım. Gece yaptıklarımı, yüreğimden atamadığım kıskançlığın boyutlarını sabah işe giderken tek tek düşündüm. Yoğun bir aşka kapılmam o sıralar korkunç olurdu. Meltem gazozu içen manken İnge, bir apartmanın yan cephesinden bana çapkınca bakıp dikkat etmemi söyledi. Tutkum ciddi boyutlara varmasın diye sırrımı Zaim, Mehmet, Hilmi gibi arkadaşlara alaycılıkla açmayı düşündüm. Ama zaten Sibel'i çok beğendiklerini, benim çok talihli olduğumu düşündüklerini hissettiğim bu en yakın arkadaşlarımın, bir de çekici bulduklarını bildiğim Füsun'la yaşadıklarımı kıskanmadan dinleyip bana yardım edeceklerini hiç sanmıyordum. Üstelik konuyu açar açmaz duyduklarımın şiddetini gizleyemeyeceğimi seziyordum. Bir süre sonra alaycılığı bırakıp Füsun'un içtenlik ve sahiciliğine yakışır bir dürüstlükle konuşmak isteyecek, arkadaşlarım da Füsun'u fena halde abayı yakmış olduğumu anlayacaklardı. Böylece küçüklüğümde annem ve ağabeyimle tünelden eve dönerken bindiğimiz tangır tungur Maçka ve Levent otobüsleri yazıhane penceremin önünden geçerken ben Füsun'a duyduğum heyecanın yapmak istediğim mutlu evliliği zedelememesi için şu anda yapabilecek çok fazla bir şeyim olmadığını anladım. Her şeyi kendi haline bırakmanın, hayatın bana cömertçe sunduğu zevk ve mutlulukların tadını telaşlanmadan çıkarmanın en iyi şey olduğu sonucuna vardım.